Bazen kendimizi enerjisi düşük, keyifsiz ve hatta içten içe sıkışmış hissederiz. Sanki içimizde bir ağırlık var. Belki de görünmez bir perde gibi. İşte tam da bu noktada doğanın bize sunduğu inanılmaz bir hediye var. Taşlar. Evet. Değerli ve yarı değerli taşlar sadece güzel görünümleriyle değil, enerjileriyle de hayatımıza dokunuyor. Peki, bu taşlar gerçekten işe yarıyor mu? Yoksa sadece bir efsaneden mi ibaret? Aslında her şey titreşim ve frekanstan ibarettir. Bedenimiz, zihnimiz ve duygularımız belirli bir frekansta titreşiyor. Ve bazen dış etkenler nedeniyle bu frekans düşebiliyor. Stres, kaygı, olumsuz düşünceler, hatta etrafımızdaki insanların enerjileri bile frekansımızı aşağı çekebiliyor. İşte bu noktada bazı taşlar, enerjimizi dengelemek ve yükseltmek için devreye giriyor. Şimdi bir an için doğanın milyonlarca yıldır şekillendirdiği bir kristali elinizde tuttuğunuzu hayal edin. İçinde dünyanın oluşumundan bugüne kadar gelen enerji var. Her taşın farklı bir frekansı, farklı bir etkisi var. Kimi sizi negatif enerjilerden korur, kimi huzur verir, kimi de odaklanmanızı artırır. Ama en önemlisi, bu taşlar sizin enerjinizle uyumlanarak bir tür rezonans oluşturur. Şimdi durup bir düşünelim. Taşlar gerçekten hayatımıza nasıl etki ediyor? Aslında burada sihirli bir olaydan değil, tamamen enerjisel bir etkiden bahsediyoruz. Aynı bir müzik notasının titreşimi gibi, her taş da belirli bir frekansta titreşir ve bizim enerjimizle etkileşime girer. İşte tam da bu yüzden doğru taşı, doğru yerde ve doğru şekilde kullanmak önemli. İlk olarak, en bilinen ve belki de en güçlü taşlardan biriyle başlayalım. Ametist. Morun o büyüleyici tonlarına sahip bu taş, tam anlamıyla bir frekans yükseltici. Eğer sürekli zihinsel yorgunluk hissediyorsanız, uyumakta zorlanıyorsanız ya da sık sık kendinizi negatif düşünceler içinde buluyorsanız, ametist tam size göre. Bu taş, özellikle üçüncü göz ve taç çakrayla bağlantılı olduğu için içgörü kazanmanıza, sezgilerinizi güçlendirmenize yardımcı olur. Ayrıca, uyumadan önce başucunuza koyduğunuzda, zihninizi sakinleştirerek derin ve huzurlu bir uyku çekmenizi sağlar. Peki ya sizi negatif enerjilerden koruyacak bir taş arıyorsanız? İşte burada turmalin devreye giriyor. Özellikle siyah turmalin, bir enerji kalkanı gibidir. Eğer kendinizi sık sık başkalarının olumsuz enerjilerinden etkilenirken buluyorsanız, belki de bir odada bir süre bulunduktan sonra yorgun, keyifsiz ve hatta sinirli hissediyorsanız, turmalin taşı sizin için biçilmiş kaftan.
Bu taşı cebinizde taşıyabilir ya da kapınızın girişine yerleştirerek eve giren enerjiyi süzmesini sağlayabilirsiniz. Eğer hayatınızda daha fazla bolluk ve bereket istiyorsanız, yeşil aventurin tam size göre. Yeşil aventurin, enerjinizi açarak fırsatları kendinize çekmenize yardımcı olur. Özellikle finansal konularda daha fazla akış sağlamak istiyorsanız, bu taşı cüzdanınıza koyabilir veya iş yerinizde masanızda bulundurabilirsiniz. Daha fazla sevgi, huzur ve uyum mu istiyorsunuz? O halde pembe kuvars sizin için harika bir seçim. Pembe kuvars, kalp çakrasıyla çalışarak sevgi enerjisini artırır ve sizi hem kendinize hem de başkalarına karşı daha şefkatli hale getirir. Eğer geçmişten gelen kırgınlıkları bırakmak, duygusal blokajları çözmek istiyorsanız, bu taşı kalbinizin üzerine koyarak meditasyon yapabilirsiniz. Ayrıca, yatak odanıza bir pembe kuvars yerleştirdiğinizde, ortamın enerjisinin daha sıcak ve sevgi dolu bir hale geldiğini hissedebilirsiniz. Peki, enerjinizi yükseltmek için en temel taşlardan biri hangisi dersiniz? Berrak kuvars. Berrak kuvars, adeta bir enerji amplifikatörü gibi çalışır. Yani hangi taşı kullanıyorsanız, onun etkisini artırmak için yanında berrak kuvars bulundurabilirsiniz. Aynı zamanda, zihinsel netlik sağlamak ve daha yüksek bir bilinç haliyle bağlantıya geçmek için de mükemmel bir taştır. Eğer meditasyon yapıyorsanız, berrak kuvarsı avuçlarınıza alarak bu deneyimi çok daha derin bir hale getirebilirsiniz. Şimdi, taşların sadece fiziksel varlıklar olmadığını, her birinin belirli bir enerji taşıdığını anlamaya başladık. Ama bir taşın enerjisini tam anlamıyla hissedebilmek için onunla nasıl bir bağ kurmanız gerektiğini biliyor musunuz? İşte burada devreye taşları temizleme ve programlama konusu giriyor. Çünkü bir taşı alıp hemen kullanmaya başlamak, aslında onu üzerindeki eski enerjilerle birlikte kabul etmek anlamına gelir. Bir taşın en saf ve en güçlü haline ulaşması için onu önce temizlemeliyiz. Peki nasıl? Bunun birkaç etkili yöntemi var. Öncelikle su ile arındırma yöntemi çok yaygın. Eğer taşınız suya dayanıklı bir taştan yapılmışsa, örneğin kuvars ailesinden bir taşsa, onu akan bir suyun altında birkaç dakika tutabilirsiniz. Ama dikkat, bazı taşlar suya karşı hassastır. Örneğin, selenit gibi yumuşak taşlar suyla temas ettiğinde zarar görebilir. Bu yüzden suyla temizlemeden önce taşınızın yapısını bilmek önemli. Bir diğer yöntem ise tütsüyle arındırma. Özellikle beyaz adaçayı veya Palo Santo gibi güçlü arındırıcı tütsüler, taşların üzerinde biriken negatif enerjiyi temizlemek için harikadır. Taşınızı tütsü dumanının içinde birkaç dakika gezdirerek onu nötrleyebilir. Taze ve saf bir enerjiyle kullanıma hazır hale getirebilirsiniz. Peki temizledik. Sonra? İşte burada taşınızı programlamak devreye giriyor. Çünkü her taşın bir amacı vardır. Ama sizin enerjinizle uyumlanması için ona bir niyet vermeniz gerekir.
Bunu yapmak için taşınızı avuçlarınıza alıp gözlerinizi kapatabilir. Birkaç derin nefes alarak içsel olarak ona nasıl bir görev vermek istediğinizi söyleyebilirsiniz. Örneğin, eğer ametist kullanıyorsanız, ona beni zihinsel olarak rahatlat, sezgilerimi aç ve bana içsel huzur ver diyerek niyet yükleyebilirsiniz. Şimdiye kadar, enerjinizi arttıracak taşları, onların nasıl temizlenip programlanması gerektiğini ve kişisel olarak nasıl kullanabileceğinizi konuştuk. Peki ya yaşadığınız alanın enerjisini nasıl yükseltebilirsiniz? Evinize, iş yerinize veya özel yaşam alanlarınıza yerleştirdiğiniz taşlar, sadece sizin değil, o ortamda bulunan herkesin enerjisini etkileyebilir. Çünkü taşlar, bulunduğu mekanın titreşimini yükseltir, negatif enerjileri süzer ve daha dengeli bir atmosfer oluşturur. Öncelikle, evinizin giriş kapısı en kritik noktalardan biridir. Çünkü dışarıdan gelen enerjiler, iyi ya da kötü, bu kapıdan içeri girer. Evinizin girişine yerleştireceğiniz siyah turmalin veya hematit, dışarıdan gelen negatif enerjileri bloke eder ve evinize sadece pozitif frekansların girmesini sağlar. Bu taşları kapının yanına veya ayakkabılığın üzerine koyabilirsiniz. Eğer evinizde kötü enerjiler biriktiğini hissediyorsanız, bir kase içine birkaç tane siyah turmalin koyarak kapının yanına bırakabilirsiniz. Bir diğer önemli nokta oturma odası. Burası, gün içinde en çok vakit geçirdiğiniz, sohbet ettiğiniz, misafir ağırladığınız ve dolayısıyla birçok farklı enerjinin dolaştığı bir alandır. Burada kullanabileceğiniz en etkili taşlardan biri ametisttir. Ametist, bulunduğu ortama dinginlik ve huzur getirir. Stresli ve gergin enerjileri dönüştürerek daha rahatlatıcı bir atmosfer oluşturur. Ayrıca televizyon, bilgisayar ve telefon gibi elektronik cihazlardan yayılan elektromanyetik dalgalara karşı da koruyucu bir etkisi vardır. Eğer evinizde sürekli bir huzursuzluk hissediyorsanız, oturma odanızın bir köşesine büyük bir ametist taşı yerleştirebilirsiniz. Peki, çalışma odanızda hangi taşları kullanmalısınız? Burada ihtiyacınız olan şey, zihinsel netlik ve odaklanmadır. Bu yüzden sitrin ve florit harika bir kombinasyon oluşturur. Sitrin, yaratıcı düşünmeyi destekler, motivasyonu artırır ve başarı enerjisi yayar. Eğer masa başında uzun saatler çalışıyorsanız, sitrin taşı zihinsel yorgunluğu azaltmaya yardımcı olur. Florit ise dikkat dağınıklığını önler ve konsantrasyonu artırır. Çalışma masanıza küçük bir florit taşı koyarak, işlerinize daha iyi odaklanabilirsiniz. Yatak odası içinse enerji dengesi çok önemlidir.
Çünkü burası dinlendiğiniz, uykuya çekildiğiniz ve bilinçaltınızın en açık olduğu alandır. Eğer yatak odanızda huzurlu bir ortam yaratmak istiyorsanız, pembe kuvars ve selenit mükemmel bir ikilidir. Pembe kuvars, sevgi enerjisini artırır, İlişkileri güçlendirir ve kalp çakrasını besler. Selenit ise güçlü bir enerji temizleyicidir ve ortamın titreşimini sürekli olarak yüksek tutar. Eğer gece uyumakta zorlanıyorsanız, seleniti yastığınızın altına koyarak veya başucunuza yerleştirerek daha derin ve rahat bir uyku deneyimi yaşayabilirsiniz. Bir başka önemli alan mutfak ve banyo. Burası da enerjinin dönüştüğü, bedeninizin ve ruhunuzun beslendiği alanlardır. Özellikle mutfakta yeşil aventurin bulundurmak, yiyeceklerin enerjisini yükseltebilir ve bereket frekansını artırabilir. Banyo içinse akuamarin harika bir seçimdir. Akuamarin, su elementiyle güçlü bir bağ sahiptir ve arınmayı, duygusal dengeyi destekler. Küvetin kenarına veya duş başlığının yakınına bir akuamarin taşı koyarak, kendinizi hem fiziksel hem de enerjisel olarak daha temizlenmiş hissedebilirsiniz. Son olarak, taşlarınızı düzenli olarak temizlemeyi ve enerjilerini yenilemeyi unutmayın. Çünkü zamanla üzerlerinde biriken düşük titreşimli enerjiler, etkilerini azaltabilir. Özellikle dolunay zamanları, taşlarınızı pencere kenarına koyarak ay ışığında enerjisini yenileyebilirsiniz. Bazı taşlar güneş ışığında da enerjisini tazeler. Ama ametist gibi bazı taşlar direkt güneş ışığına maruz kaldığında renk kaybına uğrayabilir. Bu yüzden dikkatli olun. Gördüğünüz gibi, doğru taşları doğru alanlarda kullanarak hayatınızdaki enerjiyi ciddi şekilde dönüştürebilirsiniz. Önemli olan, bu taşlarla sadece fiziksel bir obje gibi değil, bir enerji dostu gibi bağ kurmanızdır. Onları dinleyin, enerjilerini hissedin ve yaşamınıza nasıl bir fark kattıklarını gözlemleyin. Unutmayın, frekansınızı yükseltmek için doğanın sunduğu bu eşsiz hediyeler her zaman yanınızda olabilir.